Yani demezsin abi, anlamını bilmiyorsan demezsin ya.
Harbi ya. Sonra buna söyle- söylemiyorlar değil mi buna?
Hmm. Hayır bir de şeysin yani, ne Tansu Çiller neydi?
Of.
Başbakan mı? Cumhurbaşkanı mıydı?
Öyle bir şeydi.
O mevkide bir şeysin yani, o saçma sapan.
Öyle mi olmuş?
Yani evet bebeğim. Mustafa
Ya bak çocuk hoşlanmıyorum yeter artık ya. Ben sıkıldım sen sıkıldın ya.
Neyden?
Neyden acaba?
<laughs> neden?
Bariyer kuruldu.
A geliyor. A var.
Geliyorum.
Duman indi.
Short var. Yok.
Can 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 can.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Dolduruyorum.
Long olabilir ya.
Bakıyorum ben buraya, longmuş.
Buna mecburdum.
Oyunu okuyorum abi.
Oğlum erkek.
Silah var.
Gecko, kankuşu canım pahasına koruyacağım.
Geko.
Kanka.
Bekle.
Abi Yiğit sıfır vurmuş. Banlayın şunu ya.
Banla banla banla.
Sıfır sıfır sıfır.
Banla şunu abi. Banla banla banla.
Kardeşim benim hakkımı vuruyorsun sonra easy var varmış. İki tane niye vuruyorsun o zaman?
Banla şunu. Banla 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 banla.
Kardeşim ben geliyordum tam oraya. Bir şey diyeceğim.
Karşıda Yiğit var.
Ha benim.
<laughs> Harbi Yiğit var lan. E, İkisi de Chamber oynuyor.
O da Chamber oynuyor. Tüh.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Evet. Karşıya nasıl Yiğit gelebilir?
Oğlum, harbi yani nasıl gelir abi?
Spike C'de düştü.
Evet can versene bana.
İyileştirin.
Yine kazandım.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Ya birim.
Spike ortada düştü.
Şimdi niye kilimi çalıyorsun ya? Lan burada değil mi? Ben de orada diye geldim.
Orada kardeşim adama saldım.
Burada değil mi lan?
C'ye git dedim ben.
Ya sağ sol yapıyor ya.
Şaka mı abi?
Sen mi beni geçecektin?
Benim silah sana Mehmet. Ben A W P verdim.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç, sana kim o?
Abi Moka sonuncu ya. Banlayın abi.
Ya adam göremedim.
Bir, birim yazdı.
<laughs>
Ha?
Birim salaksın.
<laughs> Yusuf işte.
Ne alaka oğlum? <laughs> Tamam işte.
Klasik tamar mı?
Sana ne?
Bariyer
B var.
Dayı kıracağım mı duvarı? Kırmayacağım.
Burası var, burası var.
Çok iyi. Ben B'deyim hala.
Long geldi.
Tamam geliyorum.
Burası.
Sol sanki ya, sağda da var ama.
B'ye gidiyorum. Duvar kırılıyor. Duvar kırıldı.
Abi short'ta biri var ha.
Short'ta lan bunlar.
Bir canım kaldı. Ben B'ye geleceğim ver bana.
Ya short bir.
Spike A'da düştü.
B'ye geleyim çağıracağım gel.
Ben açılıp vuruyorum. Bu adam açılıp takasını veriyor ya.
Short'ta. O da short'taydı en son. C olabilir.
Short hala. Killjoy doksan beş yedi.
Evet, diğeri long'da Mehmet.
Son otuz saniye.
Önümde biri. kırk biri köşede. Bir dönüyor.
Long bakıyorum da.
Silah var.
Vandal var ya.
Yok kimse.
Şimdi buradan geliyor. Long'a bak long'a.
Killjoy'un canı yok.
Yok Chamber.
Abi süresi yok, döndü mü cidden?
Son on saniye.
Döndü Chamber döndü ya. Büyük ihtimalle.
Hayda. Vandal var burada.
Spike yerleştirildi.
Ne? Nasıl kurdu lan? Alıyorum vandalı.
Nasıl mı kurdum Mehmet?
E süre yok.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Abi yok artık, bombayı kurmuş.
Süre yoksa nasıl dönmüş abi bunlar ya? Görüyor musun Mustafa?
Süresi yoksa abi olamaz ya.
Bak şu Allah'ın işine.
<laughs> Maşallah.
Slash N K.
Ayakta kalan son oyun.
İkisi de site'da sandım.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz? Gidelim. Duvar.
Oh my god.
Ya.
Koşuyorlar.
elli beş jet. Double girdi.
Double bakıyorum da.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Onanı s- B B B.
elli beş shot.
Oğlum shift'e gelmiş.
Vandal alsaydın mı?
İzle.
Spike yerleştirildi.
Hareketlere bak. Vandal almadı.
En son B'deydi.
Burada bir yerde kesin ya.
Longa atsam mı ya? Ulti.
Bence smoke at.
Daha hazır değil. Sıra sende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm, City var.
City'de Oğlum ultiyi üstüne atsa çözse.
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Çöz çöz.
Double dikkat et. A F K değil.
A F K
Double'da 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 double'da.
Tabanca.
Eşek şey.
Belayı atamadım ya.
Helal be Brimstone. En iyi savunma güçlü bir saldırıdır.
Mustafa gelsen gardiyan atayım. Öyle değil desen olarak.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Adam bakıyor herhalde.
A var.
Gösterme ya operatörü.
Geliyor. Geldi.
Geliyorum ha.
Short'a bakıyorum. Long girdi bu arada.
Duman atıyorum.
seksen yedi jet short'ta.
Short.
Spike A'da düştü.
Short.
Geliyorum Mustafa da bakayım var.
Niye short'a bakmadı ya?
Orada orada.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar ne ya?
Hiç düşünmedim.
Abla gördün değil mi birini?
Karşılarında beni bulacaklar.
Seni görmedim.
Biri mi? Şeydi. Short'ta dedik, ikimiz de dedik, adam hala bakmıyor. <laughs>
He, ben oyun içi basmadım ondan sandım. Sen oyun içi mi bastın?
Evet evet.
<coughs> Bir de canı yoktu Jett'in ya.
Adam bakmadı.
Savaşmayı gerekirse seçerim. Bariyer kuruldu.
Mid var.
Hmm. Mid var.
Burası.
Da ses yok şu an.
Double geliyor.
Kaybettin.
Burada var. Burada var.
Ultim hazır.
A'da.
A diyor.
Bekliyorum.
Bir dakika.
Köşede.
Spike ortada düştü.
Mermi kalmadı ya. Bir window bir double ana.
Dört attım.
Bir düşman kaldı.
Double ana da.
Yolumuza çıkmıştın. Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Mustafa long'a ben bakayım mı? Şey var. Ultim var.
Çekilin yolumdan.
Bariyer
Vuramadım. Geçti.
Döndüm. Atıyorum sayda.
Spike C'de düştü.
seksen Chamber.
Bir düşman kaldı.
Chamber'a.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen arkada.
seksen yedi sitede.
Ne, oradan geldi solda.
Birimin eli götüne girdi şu an. Sitede. <clears throat> Sağa geldi bence. Aa sağ sağ sağ.
Lan arkası.
Arkası.
Ay.
Ya bir de fake attın sanıyor ya. Long'a gidiyor bak bak.
Son otuz saniye.
Al seç. Long'dadır ya.
Harbi almış.
Evet.
Bu iş çok da zor değilmiş ya. Akıyoruz.
<laughs>
<laughs> Nice creep.
Birim sen atabilir misin? Paran steklenecek zaten.
Ana operatör atsana ya. Param var ya kardeşim sen al.
on Ha, birim iki falan.
E, operatör atar mısın? Eyvallah sağ ol.
Bak ya oldu mu olsa?
Oğlum dört bin iki yüzün var. Operatör istiyorum ben.
Kardeşim
Sana mı atsın bir daha dilenci?
bana atacak tabii.
Duvar
Mid var. Mid var kalabalık.
Kırıyor.
Geliyor. Kaçın bence.
Mid. B.
Spike ortada düştü.
Ya yüz yirmi altı jet.
Ya.
Jet bir can da size can verir.
Ben bir canım ya.
Bas kendine can. Mid var. Mehmet gidip double'a bakmaya ne dersin? Zaten Mokabla bakıyor yani oraya.
Aha biri bitti. Okey.
Ya bekliyormuş orada.
Spike C'de düştü.
İyi geldi.
Ee, bir midde.
Bir tane mid var.
Chamber mid diğerini görmedim.
Mustafa Spike, Spike Mehmet'te. Double biri.
Kardeşim ışınlanayım mı oğlum?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üçü yerde.
Tüh ya, Spike oradaymış, koşuyorum.
O da midde. O da midde o da.
Gel lan.
Son otuz saniye.
O altıma sıçtım.
Henüz kullan.
Abi arka arka mister. Hatırlayamadım ki. O kadar yol dolaştım mı cidden?
Keyifler nasıl? Sıkıntı var mı? İyi miyiz?
<sighs>
Bana alabilecek var mı acaba?
Abi yarın hafta sonu.
Var be ya.
Abi ya sana fark ediyor mu kardeşim ya? Sen çalışıyor musun?
Ediyor tabii oğlum. Ben beş gün okula gidiyorum.
Aa koşuyor.
Oo, Mustafa gören beş okula gidiyormuş Mehmet.
Tabii oğlum.
Kanka hayır hayır hayır.
Geliyorum. Komutanım sakin ol.
Senin dolduruyorum.
Ne bu ya?
Verdim size komutanım.
Git arkalarsın ya.
B'deyim.
Gidiyorum. Dönüyorlar sanki. Short G var.
Short var yakın.
Bekleyeceğim ya.
Evet.
Biri bana bakıyor yüzde yüz.
Burası. Dolduruyorum.
Orba aldı seç. Long'dan.
Kaldıracak. Git kaldıracak ha. Bekle orada.
Dostlar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Nerede be?
O da orada.
Tertemiz.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Birim o kadar komik duruyordu ki Mustafa şurada.
<laughs>
Bana da bakmıyor. Şuraya bakıyor bak. Karşı, tam karşısına bakıyor. Çömelmiş bir de. Götü kocaman oluyor ya benim çömelince.
Eee?
<laughs> Bana çok komik duruyordu ya.
Göster bak. Terbiyesiz sapık herif.
Ne yapalım ama.
Savaş.
Kumarhane baskını.
Dur.
Dur.
Bariyer kuruldu.
Uy.
Ya.
Double oranı.
B C G.
Daha geliyor.
Double bakıyorum.
Gördü mü lan beni? Görmemiş. Taret attı.
Ne diyor oğlum? <chuckles>
Görevin daha bitmedi.
Ya Mehmet korusan oğlum, ne
Pardon
Spike ortada düştü.
yapıyorsun?
pardon pardon, çok kişi varmış double'da. Koruyordum, birisini öldürdüm de olmadı gerisi.
Korumuşsun bayağı Mehmet.
Ya.
Aa oynuyorlar mı? Evet evet.
Aa.
Chamber buradaydı.
Spike yerleştirildi.
Short var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Short'ta helal.
Görüş kısıtlanıyor.
Gel bakayım buraya Killjoy.
Huy.
Kanka dikkat et molime.
Ağzına versene. Gençler.
Ne terbiyesiz herifsin ya.
Yiğit'i atabilir miyiz?
At abi ban diyorum abi.
Pardon pardon.
Banla banla banla.
Hayır hayır hayır.
Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Atmayın tamam tamam.
O kaykırdım ya.
Pardon.
Evet. Evet.
He?
İste iste iste.
Biri bunu alabilir mi?
Teşekkür ederim.
Sen ne istiyorsun Yiğit? Sat kardeşim yoksa banlıyorum. üç, ikiye bir.
Ben bir double double kapatayım ya Yiğit.
Sattım ya.
Sandım ya. Kapatıyorum burayı.
Şimdi geç kaldım.
Madem oynamak
Duvar kuruldu.
Ya Mehmet.
istiyorsunuz,
Sus sus.
Şey olabilir, gösterme C'yi.
Tamam. Bak double biri.
Double niye kapatıyorsun Allah aşkına?
Aa pardon midmiş. Ya ben.
Ya Mehmet oğlum aptal mısın ya, sen bakıyorsun ya oraya.
İyiyim.
Pardon. Dedim daha işlevli olur. Belki olur.
Oğlum baktığımı görüyorsun.
Çok iyi.
Karın var.
Ah, kaçamadım.
O satış.
Ya Windows.
Ayakta kalan son oyuncu.
O P.
Oh.
Çok pardon.
Buraya.
C çok zor.
Spike yerleştirildi.
Çok zor ya. Canım.
Paran var zaten ya, düşürmeyi yeter. Ya da O P'de seyredersin sen bilirsin.
O P olayım sevgilim ya.
Miyamura.
Kız ismi mi Mehmet?
Hı?
Kız ismi mi bu?
Bilmiyorum ki. Miyamura.
Sen bilirsin, animeci değil misin?
Yok.
Annemin ismine çok benziyor.
Miyamura. Harbi benziyor anime ismine.
Lan timing'e bak.
Yazayım.
Ya.
Ah be.
Miyamura. Miyamura Uzumi.
Taraf değiştirmeden önce son.
Evet, anime ismiymiş.
Ne abi?
Anime karakteri ismi.
Kız mı erkek mi onu söylüyorum Mehmet sana.
Erkek.
Ne yapacaksın oğlum? Kız olsun adama mı yapacaksın?
<laughs> Harbi.
Hayır oğlum.
Orada soruya bak.
Adam ismini niye şey yaptı diye.
Erkek.
Soracak mı?
Yiğit'in hayalleri düştü.
Bana şunu atar mısınız ya? Ya.
Ya bak. Çamper.
Kemper.
Çemper.
Yiğit ne işin var orada kardeşim?
Site'de öldüm.
Brimstone niye bıraktı şeyi?
Site'de öldüm. Oo, buradan pikliyorsun kardeşim. Site'de öldüm.
Gerçi piklemedim aslında oradan da.
Ya of.
Yanlışlık oldu orada ya.
Nasıl yemiyorum ya?
Double göremedim.
Flash atıyorum. Atayım mı?
Hmm,
Attım.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef.
Infoya bak. Double göremedim. Adam ağzımın içinden çıktı.
Ben can versene şey.
Bir düşman kaldı.
ha.
Neyse bakayım operatör operatör.
C'de düşman var.
Bak can bekliyoruz Mehmet.
Yük kalmadı.
Hala.
Pofuduk tarlası.
İyileştirin.
Duvara bakıyor, can vermeye çalışıyor.
Yarım saat oldu.
Heyecanlandım.
Kardeşim üç yüz altmış.
Yeterince iyi değiller.
Mete bak nasıl çalıyor hemen.
Çok iyi çaldım ha.
Tam üç yüz altmış atacaktı aslında Mustafa.
Taraf değiştiriliyor.
Huh! Bizde bu iş.
Bir tane yarım kalkan. Bir tane şerif mermisi mi alayım?
Yok hayırdır Mehmet senden çok vurmuş.
Mehmet evet hırs yaptı ya bugün. Biraz zorbalandı ya.
Biraz mı?
Dur lan, C'ye gidelim mi?
Gene alaka ya.
İki kişi double'dan girseydik ya.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Ne geliyorum.
Kamper. Ay ne güzel vurdum ha.
Solla solla.
Görüş kısıtlanıyor. Alamıyorum.
B'den geliyor abla biri.
Bariyer kuruldu.
Double var.
Window geldi window.
Evet.
Spike yerinde.
Mid var bir tane.
Gelsin hocam.
City var.
Kapattığım yerden geliyor.
Solunda bir tanesi var.
Bir düşman kaldı.
City değil mi lan?
Şeyde arkanızda, arkanızda, arkanızda site değil. Long gelecek.
Long galiba.
Mid mid double var. Bir canım var.
Double, double.
Okey. Double kapalı zaten.
Evet, canı var, gelmiyor ya vermiyor.
C'de düşman var.
Abi hayır.
Sağ tık sağ tık.
Ah be, çalamadım.
Çekici değiştirecektim zaten.
Ghost'um vardı
Fatih Ghost buldum ben. Aa Şerif.
Peki. Sırada
Mehmet sen yerdeki silah almak için niye G'ye basıyorsun oğlum, elindeki silah atıyorsun?
Enayi.
Vallahi öyle yapıyorum ben.
Niye yapıyorsun? Öyle yapıyorum ben.
Bilmiyorum ki nedenini. Baştan beri öyle, oyuna başladığımdan beri.
Şerif vardı, enayi gitti klasik attı, klasik aldı.
B'de düşman var.
Bay bay. Silah var. A'da düşman var. Dolduruyorum. Silah var.
Dayı şaka mı bu ya?
Bir düşman
Helal.
Pompalı var, alsana onu.
Partisi çalamaz. Duvar var burada zaten.
Tuzağımı buldular.
Arkada adam. Mustafa izi vuruşuyor.
İzliyorum.
Ben ben bile inandım.
<laughs> Oy helal.
Kısa bir mola.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun. Doğru.
İstiyor Mustafa cacını? Ah. Abi verken git. Bunu mu istiyorum? Mehmet de orada çalacak diye bekliyor.
Yo.
Window pikleyip buraya onu izleyin. Ay Mehmet Can var.
Senin için.
Bir de on D S'de. Kaçtılar.
Öl.
Spike bende.
Ay.
Helal lan. Furkanlar sever.
Bir düşman kaldı.
Burası. Işınlayıcı hazır.
Ya random para.
Koku niye buraya düştü?
Arka gelebilir ya.
Arkada trap var da.
Dolduruyorum.
Ölmüyor.
Mehmet izle.
İzliyorum.
Kuvvet işareti burada.
Hayır hayır ben vuracağım ben vuracağım ben vuracağım. Hey.
<laughs>
Sadece birazcık.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Met istesene.
Ha.
Biri bunu alabilir mi?
Teşekkürler. <clears throat> Aa,
Ne diyor bunlar Mustafa? <laughs> Taşıyorlar diye altı vurmuş, iki vurmuş, sekiz vurmuş.
Burası.
Yakın sanki ama.
Kuvvet işareti.
Git öldüm öldüm.
Kal orada.
İki can bıraktım ya. Aa, ben bu el beş adam vuracağım.
ya kanka.
Spike C'de düştü.
Düşman yer. Spike'ı yerleştir.
Bir düşman kaldı.
Longa kur longa.
Bariyer.
Oy Mehmet, kaydın var mı?
Ee, görmedim.
Saldıranlar kazandı.
Ee, var ama görmedim seni.
Kaydın var mı? He?
Ölmedim ki ben.
Oğlum izlemedin mi abi?
Ben gördüm.
Moka'da nasıl vurdum ama çok güzel vurmadım
Ölmedim oğlum.
Güzeldi diyelim.
mı? Vurdum.
Ben kendimi bu kadar övmüyorum ya.
<laughs>